Arkadaşlar bu tarz mutlak değer sorularında biraz daha dikkatli hareket etmemiz gerekiyor. İç içe mutlak değerlerden oluş, oluşuyor çünkü. Mutlak değerde tek e, bilinmesi gereken püf nokta şu. Eğer burası pozitifse içerideki aynen dışarı çıkartılır. Eğer içerisi negatifse ne yapmamız gerekiyor? Eksiyle çarpmamız gerekiyor. Mutlak değer içerisindeki ifadeyi. Şimdi gelelim sorumuzun çözümüne. X ile ilgili verilen bilgiden çıkaracağımız sonuç ne? X negatif. X'in işareti eksi. Şimdi tek tek en içten başlayarak dışa doğru mutlak değer içerisinde bulunan ifadelerin işaretlerini tespit edelim. Mutlak değer x küp nasıl dışarı çıkaracak? Nasıl dışarı çıkacak? X negatifse bunun e, küpü nedir? Yine negatiftir. Çünkü eksi çarpı eksi çarpı eksi, eksinin üç kez çarpımı eksidir. X küp eksi ise az önce hatırlatmıştım. Negatif olduğunda ne yapmamız gerekiyordu? İçeriği değiştirmemiz lazım. Artı ise eksi, eksi ise artı yapmamız lazım. Burası artı x küp olduğuna göre eksi x küp olarak dışarı çıkacaktır. Payın aldığı şekil şimdilik şu. Eksi, eksi x küp bölü. Şimdi şunların da tek tek e, mutlak değer dışına nasıl çıkacağını tespit edelim. X'in karesi. X neydi? Negatif idi. Negatif dışarı nasıl çıkacak? Eksi x. E burada ne var? Kare var. Sonuçta ne olacaktır burası? X'in karesi olacaktır. X kare. Burayı buldum, getirdim, yerine yazdım. Eksi. Şimdi de şunun sonucunu tespit etmem lazım. Eksi x küp. X neydi? Negatifti. Negatif olan bir sayıyı eksiyle çarptığımızda ne olur? Artı olur. Artı olduğu için bu hiç değişmeden dışarı çıkacaktır. Eksi x'in küpü. Getirelim şimdi bunu yerine yazalım. Şurada zaten eksi vardı. Bunun mutlak değerle hiçbir alakası yok. Şunun da yok. Bu mutlak değerle alakası olmayan işaretleri aynen yazdım. Getirelim şunu yerine yazalım. Eksi x'in küpü. Mutlak değer. En son geldiğimiz nokta şurası. Burası da nedir? İkisi de birbirinin aynısı olduğu için sonuç birdir. Daha doğrusu şunların her ikisi de artıya dönüşür. İfadeler aynı olduğundan dolayı işlemin sonucu birdir.